Selamlar, ben Mean. Bugün sizlere Last Epoch'taki Circle of Fortune sisteminden bahsedeceğim. Hadi videoya başlayalım. Öncelikle video tam olarak girmeden önce bir duyuru geçmek istiyorum. Şu anda bildiğiniz gibi Kick ve Twitch Türkiye'de kapatıldı. Ne zaman açılacak veya açılacak mı belli değil. O yüzden ben de yayınlarıma YouTube üzerinden devam ediyorum. Kanala abone olursanız eğer bu yayınlardan haberdar olursunuz. Aynı zamanda yayınlara geldiğiniz zaman da bana oyun hakkında herhangi bir soru sorduğunuz zaman cevabını alırsınız. Haberiniz olsun. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler dilerim. Öncelikle Circle of Fortune'ın ne olduğunu bir bakmak lazım. Circle of Fortune kendi itemlarımızı düşürmemize yardımcı olan bir sistem aslında oyunda. Oyunda bildiğiniz gibi iki tane sistem var. Bir tanesi Trade, diğeri ise Solo Self Found, yani Circle of Fortune diyebiliriz. 10 level'dan oluşuyor. Aynı şekilde Trade de 10 level'dan oluşuyor. Ancak Circle of Fortune'ın kendi içinde yararları da var, zararları da var. Yararlarından bahsedecek olursak en mantıklı olanı, oyunu eğer çok oynayan bir adamsanız kendi itemlarınızı yapmanız çok çok fazla kolay. Çünkü trade oynadığınız zaman itemlarınız çok çok pahalıya gelebilir. Mesela bazı bir item, örnek veriyorum Reign of Winter Bow'unun 2 LP'lisi, 3 LP'lisi çok çok pahalı olabilir. Bunları almak düşürmekten daha da zor olabilir bence oyun içinde. Çünkü Circle of Fortune'da bazı özellikler gerçek anlamda çok fazla drop rate'i arttırmaya yönelik. Mesela burada Legendary potansiyel şans arttırma affix'i var. Level 6'da geliyor. Level 6 yapmak kısmen kolay bence. Yani bunun sayesinde çoğu item aslında Legendary potansiyeli düşürme ihtimaliniz de bulunuyor. Yani çok hızlı bir şekilde Circle of Fortune'daki ranklarda Türkçe olarak bir çeviri yapalım İngilizce bilmeyen arkadaşlar için. Onlar da anlamış olsunlar. Seviye 1'de düşmanlardan düşen itemlar 135 daha fazla oluyor. Seviye 2'de itemları Legendary'e dönüştürdüğümüz rün, yani Ascendance rünü %45 şansla kullanılmıyor. İdol drop şansında ise %25 şansla bir idol düştüğü zaman onun yanında bir tane daha idol düşme şansı var %25. Exalted olma şansı var itemlarımızın düştüğü zaman %50 şansla. Monolitlerden aldığımız, yani map döndük. Map bitti. Mesela XP alacağız diyelim içinden. XP book düşecek içinden. O XP book'un 135 şansla duplicate olma şansı artıyor. Yani toplamda 3 XP book yerine 6 tane alıyoruz. Bu da bayağı fazla bir XP arttırıyor aslında. Bu da aynı şekilde Legendary itemlardaki potansiyeli arttırıyor. Mesela bir gelme şansı %10 ise bunun sayesinde %12,5 veya 20 arasında bir değişiklik oranı sağlıyor olabilir yani. T7 FX gelme şansını arttırıyor <clears throat> Exalt itemlarda bunun sayesinde. Artık mesela ben hani dürüstçe yorum yapayım. O kadar farm yaptım ben. T7 stat neredeyse görmemişimdir. Çok çok nadir geliyor. Bunun sayesinde büyük ihtimalle düşme oranı bayağı bir artacaktır. Çünkü iki katına çıkartıyor. Daha da sık görme ihtimalimizi gösteriyor, çoğaltıyor. Burada da yere düşen rare itemların exalt olma şansını %25 arttırıyor. Yani artık rare item değil de onların exalt olarak düşmesini sağlıyor diyebiliriz. Bu da mesela bir tane set item düşüyor diyelim yerden. Yeşil itemler düşüyor biliyorsunuz. Eğer ki level 9 olursanız set item'ı düştüğü an komple bütün set düşüyor.
Level 10 olduğunuz zaman da Prophecy'lerden aldığımız itemların hepsi duplicate oluyor. Prophecy'ye de birazdan geçeceğiz zaten arkadaşlar. Onda da aynı şekilde bunun ne kadar önemli ve özel olduğunu anlatacağım ve göstereceğim. Kasmış olduğumuz favor'larla buradaki vendor'dan item gamble'layabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bow veya herhangi bir item'ı gamble'layabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra lensler diye bir sistem var bu Circle of Fortune'da. Bu lenslerle bizim hangi item ihtiyacımız varsa o item'ı görme şansımızı arttırıyor aslında. Bu lensler tamamıyla prophecy'lerle bağlantılı. Bu lenslerde mesela ben kendim bow kullanıyorum. Ondan sonrasında quiver kullanıyorum mesela. Bazı bölgelerde yüzük veya takılar veya relikler alabiliyoruz. Bazı bölgelerde armorlar geliyor. Bazı bölgelerde rünler, glifler, anahtarlar ve idollerin gelme şansı oluyor arkadaşlar. Bunları da lenslere koyarak arttırıyoruz şansımızı. Yani merdivenden yukarı çıkıp bu alana geldiğiniz zaman buradaki lenslerden o bahsetmiş olduğum idollerin pardon lensleri koyarak buraya hangi ödüllerin daha çok gelmesini istediğinizi gösterebiliyorsunuz. Yani bunu arttırma şansınız var. Ben mesela buraya unique item koymuşum %15 şansla ve %15 şansla glyph koymuşum. Burada aynı şekilde rolleyebiliyorsunuz tekrardan. Yani mesela ben buna gelen item'ı beğenmedim veyahut burada benden istenen görevi beğenmedim. Bunu yapabileceğimi düşünmüyorum diyelim. Burada reroll'e basarak buradaki bütün özellikleri tekrardan baştan alıp benim için iyi olan bir ödüle geçebiliyorum. Böyle bir sistem var. Burası arkadaşlar rünler, glifler ve idoller için olan kısım. Bu tarafta ise itemlar var. Burada görmüş olduğunuz gibi bow ve quiver var. Burada benim amacım bow ve quiver farmlamak. Mesela örnek veriyorum. Burada bir tane görev var. Diyor ki herhangi bir dungeon yap diyor. Rare düşman öldür diyor. Ve bana karşılığında unique quiver vereceğini söylüyor. Unique quiver dediği şey biliyorsunuz legendary quiver'lar, yani özel oluyor. Bu şekilde aslında legendary potansiyeli yüksek itemları farmlayabiliyoruz. Trade liginden alacağımız, yani trade yaparak alacağımız itemları aslında bu şekilde çok kolaylıkla target farm şeklinde farmlayabiliyoruz. Hangi build oynadığınıza göre gidip aynı şekilde buradaki merchant'tan aynı şekilde lensini alarak siz de item'ınızın düşmanını gösterebilirsiniz, arttırabilirsiniz yani. Mesela ben dediğim gibi bow'la quiver kullandığım için bow aldım, quiver aldım. Siz aynı şekilde mesela dagger alabilirsiniz veya mace alabilirsiniz gibi gibi. Herhangi bir item alıp oraya koyabiliyorsunuz. Bu şansları arttırmak önemli. Ama favor'ınızı dikkatli kullanın. Ağırlıkla sonra prophecy'leri bitirmeye çalışın. Çünkü prophecy bitirmek hem XP veriyor hem de aynı zamanda bizim progress'imizi bayağı bir hızlandırıyor. Item konusunda ve XP konusunda aynı şekilde. Ya en basitinden ben şimdi bütün lenslerin ne olduğunu ve ne özelliklere sahip olduğunu söyleyeceğim. Ondan sonra da videoyu bitirebiliriz çünkü Circle of Fortune çok fazla detaylı bir rehber gerektirmeyen bir sistem aslında. En baştaki kısımda dediğim gibi ürünler, glifler ve idoller var arkadaşlar. Bunun üst kısmında armorlar var. Belt, kafalık, chest, legs, herhangi bir armor parçasını buradan aynı şekilde rolleyebiliyorsunuz. Ben buraya lens almadım. Çünkü armorlarla şu anda ilgilenmiyorum. Target farm yapma şey armor değil, silahlarım. Bu tarafta ofansif olanlar silahlar dediğim gibi. Burada aynı şekilde rolleyebilirsiniz. Mesela ben bunu aldım diyelim, üstüme alalım hani.
Burada tekrardan yenileniyor aldıktan sonra da. Ve gördüğünüz gibi buraya bir tane görev geldi. The Black Sun Timeline, yani bu monoliti yapmamı istiyor. Buranın boss'unu kestikten sonra bana iki tane unique mob atıyor. Örnek. Bu tarz ödülleri olabiliyor ve bu ödüller de bayağı önemli. Aşağı kısım ise takı kısmı arkadaşlar. Burada takılar ve relikler de düşebiliyor. Dediğimiz gibi Circle of Fortune'un en büyük özelliği herhangi bir eşyanızı target farm yapma olanağı sağlaması. Mesela size unique bir relik lazım veya unique bir item lazım. Herhangi bir iteminiz olabilir. Bunu Circle of Fortune'da oyunu aktif olarak oynayarak farmlayabiliyorsunuz. Bence trade'den daha yararlı. Ancak uzun vadede daha yararlı olduğunu düşünüyorum ben. Kısa vadede trade hala daha mantıklı olabilir. Çünkü bazı itemları hem daha ucuza, yani bazı itemlarına kastım mesela bir legendary item'ın bir LP'lisini 100K'ya alabilirsiniz veya 200K, 300K, bunlar makul kafi fiyatlar. Ancak LP sayısı arttıkça fiyat çok fazla absürt olarak artacaktır. Oyunda gold kasmak da bildiğiniz gibi zor. O yüzden benim tavsiyem, oyunu çok oynayan bir insansanız, gerçek anlamda çok oynuyorsanız Circle of Fortune bence sizin için en iyisi. Haberiniz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video buraya kadardı. Hepinize yayınları bekliyorum. Discord'da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.